Hoş geldiniz. Yaklaşan genel seçimlerde milletvekili aday adayımız Deniz Söğüt partimizden aday adayı olarak partimize güç katmıştır. Kendilerine teşekkür ediyoruz partimizi tercih ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Fazla sözü uzatmadan Deniz Bey'e kendini takdim etmesi için söz veriyorum.
Hay hay, memnuniyetle. Çok teşekkür ederim.
Dur hocam, ben bir şey daha söyleyeyim ondan sonra.
Hay hay. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten bugün hem bizi mutlu ediyor. Son dönemlerdeki yapılan birleşme olayları da bizi mutlu ediyor. Şu var, gerçekten 12. Cumhurbaşkanı adayı bizim hemşerimiz, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bu bizi en mutlu eden olay. Çünkü Türkiye'nin kaderini değiştiriyor. Bu bizim onurumuz, bu bizim göz bebeğimiz. Onun için daha mutluyuz. Çünkü ilerideki 14 Mayıs'taki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı şu anda gerçekten görünüyor. Evvelde görünür gibiydi. Yalnız bu birleşme sağlandıktan sonra Sayın Genel Başkanımız 12. Cumhurbaşkanı olarak hepimizin huzuruna çıkacaktır. Bundan dolayı da ona saygılarımızı sunuyoruz, hürmetlerimizi sunuyoruz. Düzgün Baba yar ve yanında olsun. Deniz Bey, sen ya şimdi başlayabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Sayın İl Başkan Vekilim, Sayın İl Yöneticilerimiz, Sayın İlçe Başkanlarımız, Sayın İlçe Yöneticilerimiz, Sayın Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanlarımız ve yöneticilerimiz, Sayın eski belediye başkanlarımız, Sayın eski il başkanlarımız, partimize gönül vermiş çok kıymetli üyeler, partimizin ana ve yan kademesindeki yöneticiler, memleketimizin çok güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aday adaylık açıklama konuşmama başlamadan önce hepinizi en kalbi duygularımla selamlar, saygılarımı sunarım. Değerli katılımcılar ve yol arkadaşlarım, çoğu arkadaşımızla birlikte uzun yıllar kamuda, partide, sivil toplum örgütlerinde birlikte çalışma imkanımız oldu. Ancak yine de ben size kısaca kendimi tanıtmak isterim. Adım Deniz Söğüt. İç hastalıklar uzmanıyım. Yaklaşık 18 yıldır bölgede görev ifa etmekteyim. Daha önce Tunceli'de çalışıyordum. Şu an Elazığ'da görevime devam etmekteyim. Hala bölgemize hizmet veriyorum.
Yaklaşık 2011'den beri parti üyesiyim. Partimizin çeşitli kademelerinde il başkan yardımcılığı, il yöneticiliği, il delegeliği görevlerinde bulundum. Seçimlerde görevler aldım. Değerli arkadaşlarım, 1972 yılında Tunceli'nin Nazımiye ilçesinde doğdum. İlk öğrenimimi Nazımiye ve Pülümür ilçelerinde tamamladım. 1990 yılında Kabataş Ege Lisesi'nden mezun oldum. 1997 yılında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İngilizce Tıp bölümünü bitirdim. Mezuniyet sonrasında yine bir süre Tunceli'de pratisyen hekim olarak çalıştım. Sonrasında uzmanlık eğitimimi tamamladım. Tekrar Tunceli Devlet Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanı olarak görev yaptım. Daha sonra da özel sektörde çalışmaya devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, bölgede çalışmam vesilesiyle birçok vatandaşımızla iletişim kurma imkanı buldum. İyi bir eğitimim oldu. Kendimi çok iyi yetiştirmeye çalıştım. Sürekli geliştirmeye çalıştım. Almış olduğum eğitim, kazandığım ortak toplum aklı, yaptığım okumalar ve pratikler beni daha da olgunlaştırdı. Öğrenim hayatında elde edindiğim başarıları sosyal hayatta da yakalamak ve hayatı güzel bir şekilde deneyimlemek için kişisel gelişimi artıran çalışmalarla farkındalık gücümü artırmaya çalıştım. Bu toprağın çocuğuyum. Yani sizlerden biriyim. Gerek Tunceli'li olmam, gerek Tunceli'de çalışmam vesilesiyle yakaladığım bu imkanı değerlendirdim ve sadece hekimlik yaparak değil, siyasette de memlekete faydalı bir insan olacağımı düşündüm. Bu dönemde milletvekili aday adayı olacağım. Bu kararımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kararı alırken bu yeterliğe sahip olduğumu, bu görevin gereklerini yapacağımı ve en iyi şekilde temsil edeceğimin bilincinde ve farkındayım. Sizlere layık biri olacağımın bilincindeyim. Bu konuda kendime tam güveniyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu çıkmazı ve ağırlaşan sorunlarını ve bunların çözüm yollarının bilincindeyim. Uzun yıllardır doktorluk yapıyorum ve neredeyse dokunmadığım çok az insan kaldı. Halkımı çok iyi tanıyor, sorunlarını ve isteklerini biliyorum.
Tunceli sorunları çözülmemiş ve aynı zamanda sahipsiz kalmış bir kentimizdir. Hep birlikte el birliğiyle dayanışarak sivil toplum örgütlerimizle, iş adamlarımızla, hep yurt dışındaki hemşehrilerimizle topyekün bir kalkındırma hedefleyebiliriz. Biz de siyaseten bunu gerçekleştirmek için destek olmak istiyoruz. Memleketimizi daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz. Anadolu'nun engin ve derin bağrından çıkmış, üstün siyasi başarıya sahip, sabırlı, kararlı, dirayetli ve birleştirici özellikleriyle Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında olmak üzere ilimizi temsil etmekten memnuniyet ve onur duyacağım. Değerli arkadaşlar, mevcut yönetim sistemi ve anlayışıyla Türkiye'nin geldiği nokta hepimizin malumu. Kadim ve güzel şehrimizin de bu olumsuz gelişmelerden etkilendiği gün gibi aşikar. Bu durumun ülkemizi hızla bir felakete sürüklediği, karamsarlık ve belirsizlik oluşturduğu ortaya net olarak çıkmıştır. Her ne kadar iktidar sahipleri kişisel ikballeri ve sınıfsal çıkarlarının devamı için toz pembe tablolar çizmeye çalışıyor olması gerçeği değiştirmez. Değerli arkadaşlar, güneş balçıkla sıvanmaz. Tüm kamuya ait olan ekonomik imkanlar gelişigüzel rastgele yönetilmemelidir. Orta çağ bilgi ve yönetim anlayışıyla bu memleket idare edilemez ve idare edilemeyecektir. Siyaset kurumu bu tür toplumsal sorunların karşılanması ve sorunların çözümü için vardır. Siyasetin halkın ortak ihtiyaçlarına uygun, şeffaf, açık, hesap verilebilir bir şekilde yönetmesi için sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum. Akılcı, bilimsel ve gerçekçi politikalarla toplum geneline yayılan hukuk ve adalet anlayışının yönetimi egemen kılması artık bir zorunluluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Siyasetin politik tutarlılık, ideolojik berraklık temelleri üzerinde örgütlü sınıfsal bir mücadeleyle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, halkın geleceğiyle ilgili karar süreçleri halka rağmen yapılabilir mi? İradenin gerçek sahibi halkın ta kendisidir. Bu dönemde halkın taleplerini önceleyen bir tutum alacağıma hepinizin huzurunda söz veriyorum.
Şu ana kadar gördüğümüz bitmez tükenmez bir kar hırsı, azgın bir serbest piyasa düzeni, sınırsız özel mülkiyet, plansızlık ve ahlaksızlık oldu. Çözüm için bunu anlayacak irade, beyin, kafa, yurt, insan sevgisi olmalıdır. Hep beraber içinde bulunduğumuz mücadele sürecini toplumumuzun her bir bireyi için fırsata çevirmek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, durumun ciddiyetini koruyor olması, sabır ve kararlılıkla yapılan çalışmalar gerektirmektedir. Önümüzde bütün bu engelleri aşmak için yeterli bilgi, birikim ve tecrübeye, kararlılığa sahip olduğumuzu biliyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Dünyada ve ülkemizde nice olaylar, önemli kişiler, sivil toplum örgütleri, partiler tarafından ele alındı ve çözüldü. Biz de bunlar bize bir örnek oluşturabilir. Kararlı duruşumuza devam etmek zorundayız değerli arkadaşlarım. Şimdi ilimize gelince neler yapabiliriz? Başta ekonomik yatırımlar bulmak üzere ulaşım, organik tarım, hayvancılık, turizm, sağlık, çevre ve doğal yaşam, doğal yaşamı koruma, kültür, kereste ve orman ürünleri, su ve sulama sorunları, tekstil, depremle yaşama, dış politika alanlarında ilimize ve ülkeme önemli katkılar sunacağıma inanıyorum. Özellikle ulaşımla ilgili Pertek Köprüsü, ayrıca yine raylı sistem, Kovancılar'dan merkeze ve Pülümür'den, Erzincan'dan Pülümür'e raylı bir sistem uygun olacaktır diye düşünüyorum. İlimizde nüfusun azalmadığı, doğanın korunduğu, köylere destek ve dönüşlerin olduğu, ekonomik canlanmanın olduğu, işsizliğin azaldığı, inanç ve sosyal kültürün korunduğu süreçlere ihtiyaç vardır. Yine il, ilçeler, köylerin altyapı, yol, elektrik sorunlarının çözümü için çalışmaların başlaması gerekmektedir değerli arkadaşlar. İlimizle ilgili bazı projeler üzerinde çalışmalarım hala devam etmektedir. Bunları gerçekleştirmek için siyaset kurumunun, yani karar alma süreci içerisinde bulunmam gereklidir.